Ay Işığını Arayan Penguen Pati. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir yerde Pati adında minik, sevimli bir penguen varmış. Pati en çok geceyi severmiş. Gökyüzünde parlayan ay ışığını izlemek çok hoşuna gidermiş. Bir gece Pati içinden fısıldamış. Keşke ay ışığını cebime koyabilsem. Hemen kanatlarını çırpmış, zıplamış, koşmuş ama ay ışığı hep çok yüksekteymiş. Pati başını öne eğmiş, küçük omuzları düşmüş. Ah, çok uzak, demiş üzgün bir sesle. Sonra Bilge Baykuş'a sormuş. Bilge Baykuş, ay ışığını nasıl yakalayabilirim? Baykuş gülümseyerek cevap vermiş. Kanatların yoksa kalbini aç, ay ışığı oraya girer. Pati biraz şaşırmış. Kim bilir, belki denemeliyim, demiş. Koşmuş, kirpiye gitmiş. Kirpi kardeş, sen hiç ay ışığını yakaladın mı? Kirpi gülmüş. Ben ay ışığını dikenlerimin arasına saklarım. Ama en parlak yeri aslında kalbimizdedir. Pati şaşkınlıkla, gerçekten mi? O zaman kalbimle deneyeceğim, demiş. Pati denize doğru yürümüş. Balıklara seslenmiş. Balık kardeşler, siz ay ışığını hiç yakaladınız mı? Balıklar suda parıldayarak cevap vermiş. Biz ay ışığını denizde saklarız ama en parlak yeri yine kalbin içindedir. Pati göz kırpmış. Demek ay ışığını kalbimde bulabilirim, demiş. Bir süre durmuş, düşünmüş. Herkes aynı şeyi söylüyor. Ay ışığı en çok kalpte parlıyor. Sonra elini kalbine koymuş. Birden içi sıcacık olmuş. Pati gülümsemiş. Mutluluktan kanatlarını hafifçe açmış ve Pati demiş ki, artık ay ışığını taşıyorum. O benim kalbimde.
Sonra Pati gözlerini mutlulukla kapatmış. O günden sonra ay ışığı da hep yanında, kalbinin içinde parıldamaya devam etmiş. Son.